Herkese iyi çalışmalar. Bugün öğretmen adaylarının matematik kaygı düzeylerinin belirli değişkenlere göre incelenmesi adlı bildirimizi sunmak için buradayım. Öncelikle kaygı ve matematiksel kaygının ne olduğu ile ilgili bir giriş yapmak istiyorum. Matematikle yakından ilişkili süreçlerde bireylerle ilgili sürekli araştırmaya değer bulunduğu ifade edilmesine rağmen en az araştırılan boyut belki de duygu durum olduğunu ifade ediliyor Mendler. Bu duygu durum şekillerinden birisi de kaygı ve bu kaygı dediğimiz duygu durum şekli genel anlamda korku ile veya endişeyle ilişkilendiriliyor ve geleceğe yönelik bir duygu durum şekli olduğu ifade ediliyor. Kaygı kavramının çok geniş kapsamlı olduğunu biliyoruz ve birçok farklı türe sahip. Hembre'nin dediğine göre akademik alanlarda özellikle matematik kaygısının ve sınav kaygısının öne çıktığı görülüyor. Işıksal ve arkadaşlarının yaptığı bir çalışmada ise Türkiye özelinde Türkiye'deki üniversite sınavlarının rekabetçi yapısı sebebiyle öğrencilerde matematik kaygısına neden olabileceği ifade ediliyor. Hatta sınavlarda akademik başarı sağlamış olsalar da eğitim hayatlarındaki olumsuz yaşantılar öğrencilerin matematik kaygılarını ileriki yıllara taşımalarına sebep olabilir. Bu da öğrencilerin bir kısmı matematik öğretiminin yer aldığı herhangi bir lisans programına başlamış da olsa matematik kaygıları aynı şekilde devam edebilmekte. Özellikle bu tür bir kaygı öğretmen adaylarının eğitim hayatlarında kendi öğrenmelerini etkilediği gibi mesleki hayatlarında da öğretim süreçlerinin verimliliğini olumsuz anlamda etkileyebileceğinden bahsediyor Hembre. Nitekim Vinson tarafından yapılan bir çalışmada matematik kaygısı olan öğretmenlere sahip olan öğrencilerin matematik kaygı düzeylerinin artma eğiliminde olduğu ortaya koyuluyor. Bu sebeple öğretmen adaylarının kaygı düzeyleri kaygıyı etkileyen faktörler ve altında yatan nedenlerin incelenmesi de kaygının en aza indirgenmesi için atılması gereken ilk adımlar olarak söylenebilir. Bu doğrultuda çalışmamızın amacı ve araştırma problemi şu şekilde: öğretmen adaylarının matematik kaygılarının bazı değişkenlere göre incelenmesi amaçlanıyor bu çalışmada. Bu doğrultuda da çalışmanın araştırma problemi şu şekilde belirledik. Belirli değişkenlere göre öğretmen adaylarının matematik kaygı düzeyleri nasıldır? Bu ana temel problemin alt problemleri ise öğretmen adaylarının matematik kaygı düzeyleri cinsiyete göre değişmekte midir? Öğretmen adaylarının matematik kaygı düzeyleri öğrenim gördükleri programlara göre değişmekte midir? Öğretmen adaylarının matematik kaygı düzeyleri sınıf düzeylerine göre değişmekte midir? Olarak belirledik. Çalışmamızda matematik kaygısıyla ilgili mevcut durumu tespit edebilmek amacıyla nicel araştırma yöntemlerinden tarama yöntemi kullandık. Katılımcılarımız Türkiye'de 3 farklı devlet üniversitesinde ilgili bölümlerde öğrenim gören 152 kadın 53 erkek olmak üzere toplamda 205 lisans öğrencisinden oluşmaktadır. Verilerimizi 39 maddelik ve 7 faktörden oluşan Üldaş'ın hazırladığı Matematik kaygı ölçeği yoluyla topladık. Ölçekle birlikte demografik bilgileri elde etmek amacıyla da kişisel bilgi anketi uyguladık. Buradan elde ettiğimiz veriler SPSS programı kullanarak analiz ettik ve cinsiyete göre matematik kaygısının değişkenliğini t-testiyle, programlar ve sınıf düzeyleri ile arasında bir anlamlı fark olup olmadığını tespit etmek içinse ANOVA testini kullandık. Bulgularımıza gelecek olursak, öncelikle genel anlamda matematik kaygı düzeyi ortalama puanlarına göre cinsiyet, öğrenim görülen program ve sınıf düzeyi değişkenlerine göre ilköğretim matematik öğretmenliği, matematik öğretmenliği ve sınıf öğretmenliği bölümleri arasında, kadın erkek cinsiyeti arasında 1 ve 4 arası sınıf düzeyleri arasında anlamlı bir fark bulunamamıştır. Matematik kaygı düzeyi ortalama puanlarına baktığımızda ise detaylı olarak ilköğretim matematik öğretmenliği ve matematik öğretmenliği öğrencilerinde matematik kaygısı anlamında endişe duymam puan aralığında bir sonuç elde ettik. Sınıf öğretmenliği öğrencilerinde ise az endişe duyarım aralığında değerler elde ettik. Cinsiyete ve sınıf düzeyine göre ortalama bakıldığında ise endişe duymam aralığında değerler elde ettik. Burada cinsiyet değişkenine göre baktığımızda normalde anlamlı bir fark toplam olarak faktörleri göz önüne almadığımızda anlamlı bir fark çıkmamıştı. Ama faktörlere baktığımızda ise sadece matematiksel öz yeterlilik kaygısı faktöründe kadınların erkeklerden anlamlı düzeyde daha fazla kaygıya sahip olduğunu gördük. Burada öğrenim görmekte olduğu program değişkenine göre baktığımızda ise yine genel ortalamalarda anlamlı bir farklılık çıkmamıştı. Fakat faktörlere geldiğimizde burada problem çözme faktöründe ve matematiksel yorumlama kaygısı faktöründe sınıf öğretmenliği programında öğrenim görmekte olan öğrencilerin anlamlı düzeyde ilköğretim matematik ve matematik öğretmenliği bölümlerine göre kaygı düzeylerinin anlamlı derecede daha fazla olduğunu gördük. Normalde sınıf düzeylerine göre matematik kaygı düzeylerinin anlamlı şekilde farklılaşmadığını gördük. Ancak bu verileri grafiğe döktüğümüzde anlamlı olmasa da bir farkın burada yer aldığını gördük. Buradan elde ettiğimiz verilere göre öğretmen adaylarının birinci sınıfta matematik kaygılarının başladığını, ikinci sınıfta azaldığını görüyoruz. Ancak ardından üçüncü sınıfta maksimum seviyeye ulaştığını ve dördüncü sınıfta da ciddi bir şekilde düştüğünü ve minimum seviyeye indiğini görüyoruz. Bunun sebebi de 3. sınıflardaki öğrencilerin, öğretmen adaylarının matematik kaygı düzeylerinin fazla olması nedeni 3 yıl içerisinde sürekli bir ülkemizde felaket yaşaması, pandemi sürecinin girmesi sebebiyle derslerin çevrim içi işlenmek zorunda kalınması olarak ifade edilebilir. Buradan göreceğimiz üzere buradaki şekilde matematik öğretmenliği öğrencilerinin diğer iki programa kayıtlı öğrencilere göre matematiksel öz yeterlilik kaygılarında bu faktörde anlamlı olmasa da belirli düzeyde yüksek bir kaygıya sahip olduklarını görüyoruz. Bunun sebebi diğer programlardan daha kapsamlı bir pür matematik öğretimi gerçekleştiriliyor olması olabilir. Genel olarak bulgulara baktığımızda sınıf öğretmenliği programına kayıtlı olan öğrencilerin matematik kaygı düzeylerinin diğer programlara nazaran anlamlı bir fark olmasa da daha yüksek olduğu görülmüştür. Buradaki şekillere baktığımızda ise sınıf öğretmenliği öğrencilerinin matematik anlama ve matematik anlatma kaygı düzeylerinin diğer programlara göre daha yüksek olduğu görülüyor. Burada şekil 5'e bakıldığında ise matematik öğretmenliğine kayıtlı olan öğrencilerin diğer iki programda kayıtlı olan öğrencilere göre matematiksel hata yapma kaygılarının anlamlı olmasa da belirli düzeyde yüksek olduğu görülmüştür. Bu sonuç bu programların öğretim programlarındaki farklılıklardan dolayı ortaya çıkıyor olabilir. Bunu ileriki çalışmalarımızda nitel verilerle destekleyerek elde edebiliriz. Burada tartışma sonuç öneriler kısmına geldiğimizde bu çalışma kapsamında öğretmen adaylarının matematik kaygı düzeylerinin genel anlamda cinsiyet, öğrenim görülmekte olan program ve sınıf düzeylerine bağlı olarak anlamlı bir fark göstermediğini, ancak ölçeğin bazı alt boyutlarında, faktörlerinde bu kaygı düzeylerinin anlamlı bir fark oluşturacak şekilde etkilediğini gördük buradaki değişkenlerin. Bununla birlikte istatistiksel olarak anlamlı bir fark yine olmasa da ortalama puanlar arasındaki farkın sınıf düzeyleri ve kayıtlı olunan programa göre değişkenlik gösterdiğini tespit ettik ve bunu grafiklerle gösterdik. Araştırma sonuçlarına göre burada matematik kaygısının genel olarak cinsiyete, bölümlere ve sınıf düzeylerine göre anlamlı fark oluşturmadığı, ancak sınıf öğretmenliği öğrencilerinin matematik kaygı düzeylerinin diğer iki bölümdeki öğrencilere göre daha yüksek olduğunu gördük.
Matematik kaygısının cinsiyetle ilişkisini inceleyen çalışmalara bakıldığında kadınların matematik kaygı düzeylerinin erkeklere göre daha yüksek olduğu görülüyor. Bu çalışmada cinsiyetin sadece matematik özyeterlilik kaygısı boyutunda kadınların daha çok kaygıya sahip olduğu anlamlı bir şekilde görüldü. Diğer alt boyutlarda ise grupların ortalamaları kadın ve erkeklerde boyutlara göre değişkenlik gösterdi. Yine bu çalışmada sınıf öğretmeni adaylarının diğer iki gruba nazaran daha kaygılı, matematiksel anlamda daha kaygılı olduğu sonucuna ulaşılsa da öğretmen adaylarının genel anlamda matematik kaygılarının yüksek olmadığı sonucuna ulaşılmıştır. Bu sonuç literatürdeki araştırma sonuçlarından farklılık göstermekte. Bu durum göz önüne alındığında ise öğretmen adaylarının matematik öğretme kaygılarının matematik kaygıları ile ilişkili olduğunu gösteren çalışmalar daha da önem kazanmaktadır. Bu çalışmanın sonuçları okudukları programlarda matematik öğretimine ilişkin eğitim alan öğretmen adaylarının matematik kaygı düzeylerinin aslında benzer olduğunu göstermektedir. Literatür incelendiğinde ise bu sonucun aslında ortaya çıkması beklenen bir durum. Örneğin Türkiye'de yapılan bir çalışmada DANE tarafından Fen ve Eğitim Fakültelerindeki lisans öğrencileriyle yapılan çalışmada cinsiyete göre matematik kaygı düzeylerinin benzer olduğu, anlamlı bir farklılık olmadığı ve farklı fakülte programları ile matematik kaygısı arasında herhangi bir ilişki olmadığı ifade ediliyor. Matematik kaygısının öğrencilerin matematik başarısını olumsuz etkilediği yıllardan beri belirli aralıklarla yapılan ciddi metaanaliz çalışmalar ile de tespit edildiği de göz önünde bulundurularak öğretmen adayları için de benzer çalışmalar yapılabilir. Kaynakçamız da bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim.